Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, manevi yolumuza nasıl intisap ettim? on yedi bölümden devam edelim inşallah. Ankara hatıraları. Ankara'da rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimiz olan hatıralarımızdan devam edelim inşallah. Sohbetimizin esas mevzuu verilen sözü tutmak, randevulara zamanında gelmek. Verilen sözü tutmak ve randevulara zamanında gelmek. Rahmetli Ali Ege Efendi abimiz Erbakan Hoca'nın koruma polisi ve özel şoförü iken şöyle bir hadise oluyor. Erbakan hocamız mitinge gidecek uçakla. Şimdi tabii mecliste çalışma yapıyor hocamız. Ali Efendi söylerdi, ta son dakikaya kadar odasından çıkmaz, çalışırdı. Çok çalışkan bir adamdı Erbakan hocamız. Efendim uçağın kalkmasına on beş dakika var. Yani defa efendim uçak vakti geldi, uçak kalkıyor denilse de Erbakan Hoca bir türlü işinin başından ayrılmaz. Son vakte dakikaya kadar çalışırdı. Uçağın kalkmasına on beş yirmi dakika var. Erbakan Hoca, Ali Efendi abimiz kapıyı çalar. Hocam uçak saati gelmek üzere, uçak kalkmak üzere, artık Ankara Esenboğa Havaalanı'na gidelim der. Ve on beş yirmi dakika kala o bıyık marka Amerikan arabasına binerler. Tabii şoför mahallinde Hacı Ali Ege Efendi abimiz da başkalarını kullandırmaz Erbakan hocamız. Ali Efendi'ye güvendiği kadar, onun şoförlüğüne, titizliğine güvendiği kadar başkasına güvenmediği için Ali Efendi'ye kullandırırdı. Şoförlüğü o yapardı. Zaten Sami Efendi Hazretleri de Ali Efendi abiyi orada vazifelendirmişti. Onun da himmeti vardı bu işlerde. Meclisten binerler bu bıyık marka arabaya, açarlar sirenleri. Son sürat Esenboğa Havaalanı'na doğru yola çıkarlar. Böyle siren açık şey gibi, efendim yüz on iki acil gibi sirenleri açmışlar. Meclisten Kızılay, Kızılay'dan Ulus, Ulus'tan Esenboğa'ya doğru hızla yol alıyorlar. Ali Efendi abi dedi ki, Ulus'ta o kadar hızlı gidiyoruz ki hatta bir yayaya az daha çarpıyor, kaza yapıyoruz dedi. Sonra Esenboğa Hava alanına varırlar. Uçağa binerken uçak yolcular Erbakan Hoca'ya yuh çekerler. Yolcular Erbakan Hoca'ya yuh çekerler. Çünkü uçak yarım saat ve on beş yirmi dakika veya yarım saat rötar yapmıştır. Yani burada kul hakkına girilmiştir.
Kul hakkına girilmiştir. Zaten fakir de çok e, Erbakan Hoca'nın elini öptüm. Sohbet mitinglerine katıldım. Her zaman bir saat geç gelirlerdi. Her zaman bir saat geç gelirlerdi. Mesela miting saat üçte olacaksa dörtte gelirler. yedide olacaksa sekizde gelirler. Ta akşam namazı karanlığında yatsıya doğru beklediğimiz olurdu. Şimdi sözünde durmamak ve randevulara zamanında gelmemek Müslümana yakışmaz. Bu bir münafıklık alametidir. Yani Erbakan Hoca'yı suçlamak istemiyorum ama iyi taraflarını söylerken böyle yani şey kötü taraflarını da belirtmek lazım ki bugünkü siyasilerimize ders olsun. Recep Tayyip Erdoğan olsun, Devlet Bahçeli'dir, şeydir. Yani böyle bir hataya düşmeyelim. Yani miting saat kaçta ise o saatte mutlaka orada olmamız icap eder. Saat dörtte ise saat dörtte, beşte ise beşte insanları bekletmeden miting, konferans, seminer neyse oraya gelelim. Şimdi Musa Topbaş, Osman Nuri Topbaş hocamız bir hatırasında şöyle anlatıyor. Şimdi Osman Nuri Topbaş hocamız Musa Efendimiz ve Sami Efendimizin şoförlüğünü yaparlarmış. Tabi Musa Efendimiz de zengin olduğu için son model Chevrolet gibi bir taksi gibi arabaları her zaman mevcut olurmuş. Şimdi diyelim ki Sami Efendi'yi Kayseri'ye veya Konya'ya götürecekler. Osman Nuri Topbaş hocamız şoför mahallinde, yanında Musa Topbaş üstadımız. Diyelim ki saat beşte ve sabahleyin saat yedide yola çıkılacak. Sabahleyin sabah namazından sonra yedide yola çıkılacak. Osman Nuri Topbaş hocamız şöyle anlatıyor. yediye beş kala Sami Efendimizin Güllü Köşkü'nün karşısında dururduk. Arabayla Musa Efendi beklerdik. Saat tam yedi olduğu zaman Sami Efendi Hazretleri'nin kapısına doğru arabamızı sürerdik. Bakardık ki Sami Efendi Hazretleri hemen kapıda belirir ve arabaya biner yola çıkardık. Yani ne kadar dakik, tasavvufta böyle dakik olmak var yani. Onun için siyasilerimize de tavsiyelerimiz mutlaka dakik olun. Vakti saatinde efendim mitinglere mutlaka katılın. Böyle münafıklık alametlerinden kurtulun inşallah Rahman. Ve ahir da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.